Ferit!
Seyran, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Nereye gittiğini zannediyorsun sen?
Sana ne ya? Seni ne ilgilendirir bu?
Beni niye mi ilgilendiriyor?
Kusura bakma karıcığım. Sana haber vermeyi unutmuşum. Sorry. New York'a uçuyorum ben. Bundan sonra orada yaşayacağım. Haberin olsun.
Hadi ya, bak sen. Beni bırakabilecek misin? Merak etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dalaşmayacaksın, öfkelenmeyeceksin, sinirlenmeyeceksin yeri geldiğinde. Yok. Bence yapamazsın, gidemezsin.
<laughs> Ya Seyro ya. Sen çok yaşa mi? Ne bu havalar?
Ne, yalan mı Ferit? Yani sen şimdi gidip o kapıdan içeri geçip herkese her şeyi bırakıp gidebilecek misin?
Yes. Evet. Az sonra hem de. Bekle ve gör istersen.
Gidemezsin. Yapamazsın. Seni artık o kadar tanıyorum Ferit.
Ne gibi tanıyorsun?
Dedeni, anneni, babanı, abini, Pelin'i, Abidin abiyi, seni seven onca insanı pat diye bırakıp gidecek kalp yok sende Ferit.
Aa. Seyran, hani ben kalpsizin tekiydim. Hani benim bir kalbim yoktu filan. Ne oldu şimdi?
Yani zaman zaman kötü biri olabiliyorsun. Ama çoğunlukla iyi kalpli birisin.
No, Seyrocuğum. Yanlış cevap. Ben genelde kötü kalpli biriyim. Zaman zaman iyi biri olabiliyorum. Yanlış tanımışsın beni.
Hayır, doğru tanıyorum. Biliyorum, gitmeyeceksin.
Okey. Bitti mi? Bunları söylemek için buraya kadar zahmet etmeseydin keşke. Hadi bay.
Ferit!
Ya Seyran ne oldu? Ne var ya?
Gitmeyeceksin.
Allah Allah. Çattık ha. Ya kızım deli misin sen? Gidiyorum işte, daha nasıl gideyim? Hem sen değil miydin ya bana sürekli git peşimden, uzaklaş benden diyen? Rahatlıyorsun işte, daha ne istiyorsun? Ne bu şimdi? Gitmeyeceksin, yapmayacaksın filan. Hı? Ne oldu ya sana? Kafana taş filan mı düştü senin?
Gitmeni istemiyorum. O yüzden de gitmeyeceksin. Tamam mı? Bu kadar basit.
Çok iyi ya. Vallahi müthiş. Emredersiniz karıcığım. Hatta arzu ederseniz ben buradan eve kadar sırtımda taşıyayım sizi. Nasıl? Hı? Ne sen, ne ailen. Umurumda değilsiniz artık. Bıktım sizin bana kötü davranmanızdan, aşağılamalarınızdan. Sizin için sürekli iyi biri olmaya çabalamaktan, size yaranmaya çalışmaktan. Bıktım Seyran. Hiçbirinizi, hiçbir şeyinizi istemiyorum artık. Ne haliniz varsa görün. Kına yakın. Ben gidiyorum artık. Ben siz daha mutlu, daha huzurlu, dertsiz, tasasız, rahat rahat dilediğiniz gibi yaşarsınız işte. 3 gün üzülürsünüz. 5 gün üzülürsünüz. Sonra unutursunuz gider. Hayatınıza kaldığınız yerden devam edersiniz. Bitti Seyran. Bitti. Ferit Korhan yok artık.
Zaman dursun. Bu yol uzun, ah kalbim peşinden koşsun. Zamansız boşlukta. Kör kuyularda kalbim ağlar, sesini kimse duymaz, ışığı sana varmaz sandım aşkımın. Beni gör, beni kalbine sakla, engin yalnızlığında, her kaybolduğunda, boşlukta.
Üzgünüm.